Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de ıspanak nasıl yıkanır onu tarif edeceğim. Ispanağımızı önce bu şekilde köklerini temizleyelim arkadaşlar. Kötü yerlerini, köklerini temizleyelim. Sonra suya ıslayalım. on dakika ıslayalım. Ne kadar çamur var bakın arkadaşlar. Doğradıktan sonra yıkarsanız çamurlar birbirine yapışıyor, iç içe geçiyor. Ben bu şekilde yapıyorum. Sonra ne kadar çamur olduğunu size göstereceğim. İlk suyumuz bu çünkü. bir kilo ıspanağımız var burada arkadaşlar. Bu ıspanağımızı bu şekilde bakın ne kadar kirli suyumuz çıktı. Doğrarsak bütün çamurları arındırmak daha zor olur. Bakın. Bu dibinde kum, çamur kalmayana kadar yıkayalım arkadaşlar ıspanağımızı. Yıkayalım. Sonra süzgeçte dursun. Doğrayalım. Yıkadıktan sonra doğruyorum ben arkadaşlar ıspanağımızı. Daha güzel oluyor. İsterseniz doğradıktan sonra da bir, bir su yapabilirsiniz. Kum kalıyor mu bir bakın leğenimizin dibinde. Bu şekilde yıkayalım arkadaşlar ıspanağımızı. Size de kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Hoşça kalın.